Bütün gün iş yerinde hep seni düşündüm Dudu. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Akşam olsun da seninle buluşayım diye zor sabrettim.
<laughs> Ben de seni beklerken vakit geçsin diye kadın dergilerini karıştırıp <laughs> aşk testleri çözmeye çalıştım.
O aşk testlerinden geçebildin mi bari?
Orasını bilemiyorum. Bazı sorulara senin namına cevap veremedim.
Ya ne gibi?
Aman şöyle bir soru vardı. Sevgiliniz sizi sevdiğini bütün dünyaya haykıracak kadar cesur mu diye. Abuk subuk bir soru işte.
Hakikaten de abuk subukmuş.
Hadi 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 Tuncay'a ver. Tuncay'a ver. Tuncay'a ver. Aferin. Hadi. Hadi hadi. Ah, aldı. Aldı topu aldı. Topu aldı. Hadi koş oğlum. Koş koş koş. Şunu attı. Hadi vur vur vur. Vur. Türkiye, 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 Türkiye. Ya işte bu, işte bu 90. dakikada. Canım ya.
Baba, maç bitti mi?
Bitti bitti. Son dakikada bir gol attık. Türkiye 1-0 yendi.
O zaman televizyon seyretme sırası bizde.
Olmaz. Reklamlardan sonra gol pozisyonlarını verecek.
Tabii sakın kanal falan değiştirmeyin ha. Yürü.
Niye maç günleri hep evde erkeklerin sözü geçiyor?
Çekil Çilek.
Çekilin.
Ceren çekil.
Ne yapıyorsun Betüş?
Fotoğraf albümlerimizi düzenliyorum. Çok karışmış.
Bunlar kim?
Bak bu deden.
Taci dedem mi? Eskiden daha yakışıklıymış. Hı? Yani insanlar önce iskelet olurlar ya, ondan öyle dedim. Bu adam kim? Amma da güçlüymüş.
Kızlar, siz ne yapıyorsunuz bakayım burada? Ha?
Fotoğraflara bakıyoruz canım.
Vay canına, adama bak. Kim bu Betüş?
Dayım.
Aa, tabii ya. Bulut amca. Çocuklar, bu adam var ya, bu adam anneannenizin abiyi, biliyor musunuz?
Biz niye hiç görmedik?
Aa, çünkü Bulut dayın çok uzaklarda yaşıyor Çilekçim. Ta yurt dışında.
Aa sahi ya. Ha, hani son görüştüğümüzde 2003'ün Eylül'ünde size geleceğim demişti.
Evet.
E tamam, Eylül'deyiz.
Aa tabii ya.
Yani Bulut dayı bugünlerde bize mi gelecek?
Oley! Herkül dayıyla tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Çocuklar bir dakika, acele etmeyin. Yani bir aksilik çıkmış olabilir. Eğer gelseydi bizi arardı değil mi?
Hiç sanmam. Ben Bulut dayımı çok iyi tanırım. Aksine o hiç haber vermeden gelir. Her defasında annemin yüreğini ağzına getirecek bir sürpriz yapar.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve Bizlerle hayat renkli günler şeker.